Her zaman yeni bir gün, yeni bir deneme, bir başlangıç daha. Belki de sabahın arkasında bir yerde bir mucize bekliyor bizleri, kim bilir. Yeni günü sevgi, huzur, mutluluk ve yüzünüzde güzel bir gülümsemeyle kutlayın. Bir halk şairi koskoca bir hayatı ne güzel özetlemiş. Geçen gün ömürdendir diyerek. Akıp giden zamanda gerçekten ömrü bereketlendirmek gerekir. Yeni bir günde fırsatları görebilecek kadar açık, minnettar olacak kadar akıllı, mutlu olacak kadar cesur olun. Kalbinizi doğuştan hakkımız olan sevgiye açalım. Minnettarlığın, cömertliğin ve sevginin yaşamımızı ele geçirmesine izin verelim. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Bilin ki yeni bir gün beraberinde yeni şarkılar getirir. Hayatın sonsuz değişimi ve insan ruhunun sürekli yeni şeyler söylemek, yeni şeyler görmek, yapmak tutkusu yaşamın temel içgüdüsüdür. Şimdi uzakları yakın etmenin yollarını aramaya çıkıyoruz. Yenilmemek için yenilenmek, yok olmamak için farklılaşmak, değişim için bir adım önde, ileriye bakmak çoğu zaman, ayağa kalkıp yürümek ve değişime doğru yol alma zamanı. Hayat ileriye doğru yaşanır, ancak geriye doğru anlaşılır demişler. Dün sona erdi, bugün yepyeni bir gün. Dün kıymetli, değerli elbet. Ancak dünle övünmek bir yana, kendini takdir etmeyi unutmadan daha iyi insan olmanın yolunda yolcu olmamız gerekir. Olmak istediğimiz kişi olmak için her yeni güne yeni bir fırsat olarak yaklaşın. Dünden ders alınmalı ama her yeni gün baştan bir sayfa açılmalı. Yenilikler düşünmeli, yeni adımlar atılmalı. Dünün muhasebesini dünde bırakıp güne dünü unutmadan başlamanın ve devam etmenin gerektiğini anımsamak, şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Bugün yeni bir başlangıç. Bugün yaşamımıza kendimizi sevmenin gücüyle başlayabiliriz. Yaşamdan zevk almaya, ilişkilerimizden haz almaya, yaşamı keşfetmeye, riskler almaya başlayabiliriz. Yeni bir günde, yeni bir yılda kendimizi sevmeye, bizi inciten herkesi bağışlamaya ve ailemizi, arkadaşlarımızı koşulsuzca sevmeye ve ilişkilerimizi en pozitif ve sevgi dolu şekilde değiştirmeye cesaret edebiliriz. Kazanan ve kaybedenin olmadığı ilişkiler ve birlikte sevinç ve uyum içinde yaşayabiliriz. Bir gülüş kadar içten, bir gülüş kadar gerçeğiz. Kim olduğumuz, ne olduğumuz önemli değil. Kendimizi ifade edebildiğimiz zamanlardayız. Belki sevildiğimiz kadar değil ama sevebildiğimiz kadar insanız. Dün sona erdi. Bugün yepyeni bir gün. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni zamanlarda yeni şarkılar söylemek lazım.
Varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım.